Vaharman Ürcek bolluk sapaktan Yaralaydı vaharman Vah arman Ak yar şire şop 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 O karani ılığı tap Ya da getir çanalı Ya da yalpak mecime Dilik dilik etcek de Kesip Spill your kerkimi. It's living is kathalap. ahirin innesiz. Kolloldun şiire Vah armana vah arman. Vah arman delde derman. Kömelek. Tapıl tapıl kömelek. Tövrün menne kömelek. Seni gözlep gözlerim. Bollilo elek çelik. Seni hükman örüdür. Günün tığı yeterle. Uzak yatıp bilmezsin. Senin için kısarla. çeneri gördüp çıkartın böküp böküp. Telpeğini fipalap aların çekip çekip. Işığının aşağına telpeğini çümre giyip gizlenip yatansın sen. Tapıp bilsen tap diye. tapıl tapıl kümelik. Oynamalı bu kullim. Ne çekil lan sen Bu kullin de otullun. Beş barmak. Başam marmak bal getir. O ne Bol getir. Tüyem varmak, süt getir. Orta barmak ot yakar. Oğul hacat, nan yapar. Külvi kecik, kül atar. Bulan beşiren nane, tutuş iyileme yeter. Sekiz soğan. Ne Nemeke ol, adi yok. Matallı ol, adi yok. Sehrayıdır, ödü yok. Gulanır ol, ödü yok. Bile görer, izi yok. Köle ödür, izi yok. Ayığı var, dizi yok. Karıncadır, dizi yok. Yazı örür, sani yok. Baları sani yok. Sürü dır, hani yok. Çekirge hani yok. Su da yüzer, dili yok. Balık turul, dili yok. Miwesi var, gülü yok. İncir turul, gülü yok. Bat börök. Bat -Bürük ve bat börök. Bat biri, bat gerek. Bat gelini şu gülap, elenip gitti yürek. de sapağım, etti beni can terek. Sağ olun cücüklerim. Yeni de görüş yiyecek, hoş sağ